Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlere arkadaşlar nasıl e, koleksiyoncuda ilerleyebilirsiniz ve nasıl bedava set kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, video like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar şimdi videomuza geçelim. İlk öncelikle arkadaşlar etkinlikler kısmına basıyorsunuz. Daha sonra önümüze çıkan ilk mücadeleye basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kalıcı set var arkadaşlar. Peki bunu nasıl alabiliriz? Burada arkadaşlar buradaki görevleri yaparak şuradaki alttaki gördüğünüz ödüller de bayağı bir ödül var burada. Buradaki ödülleri de alabilirsiniz. <clears throat> Ve en sonunda da bu kostümü beleş şekilde alabilirsiniz. Haftalık görevler var arkadaşlar ve günlük görevler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane haftalık görev var. Haftalık görevleri yaparak daha hızlı bir şekilde bitirerek <clears throat> bu bedava kostümü alabilirsiniz. Ve bu bedava kostümü aldıktan sonra da koleksiyonda ilerleme sağlıyorsunuz arkadaşlar. Koleksiyonda ilerleme sağlanmış oluyor. Şuradan da ödülümü alayım. Yani koleksiyonda ilerlemiş sayılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.